İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bu beş yüz günlük süre içerisinde, görevde olduğu süre içerisinde algı siyasetinin dışında, e, algı illüzyonlarının dışında, temel atmama törenlerinin dışında, evet şehir hastanelerinin yolunu yapmamanın dışında hangi hizmeti üretmiştir ve ne yapmıştır? Ben buradan bunu sormak istiyorum. Bir buçuk yıldır İstanbul'a hizmet etmek yerine geçtiğimiz dönemi AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yönetiminin İstanbul'a kazandırdığı hizmetleri sanki kendisi yapmış gibi göstererek bir algı siyaseti yapmanın, evet, adı siyasal intihalciliktir. Gelelim Bursa'ya. Evet, Bursa'da önemli oranda AK Parti, AK Partili belediyeler, Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere Bursa'yı yönetmektedir. Bu algı illüzyonlarını biz uzunca bir süredir, evet, Nilüfer'de görmekteyiz. Algı siyasetini, sanal siyaseti, siyasal inti-, intihalciliği yıllardır görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partili Nilüfer Belediyesi yıllardır AK Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri sanki kendisi yapmış gibi gösterme gayreti içerisinde bir algısal alanda reklam belediyeciliğiyle, evet, bugünlere ne yazık ki gelmiştir. Sözü gel- yeri gelmişken buradan Gazi Meclisimizin çatısı altından seçim bölgem Bursa'da, evet, Gemlik'te, Mudanya'da, Nilüfer'de acaba bu beş yüz günlük süre içerisinde başka belediye başkanlarına, yani Bursa'nın dışındaki başka belediye başkanlarına teşekkür etmek yerine asıl vazifeleri olan hizmet siyaseti için bu belediye başkanlarının ne yaptığını buradan sormak istiyorum. Evet, bizim için on yedi ilçemiz birbirinden ayrım gözetmeksizin hizmet ettiğimiz yerlerdir. Bursa'nın tamamı. on yedi ilçemizde olduğu gibi, evet, ilçe belediyelerinde ana muhalefet partisine bağlı belediye başkanları tarafından yönetilen bu üç ilçede de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın gerçekten diğer ilçelerimizde olduğu gibi önemli çalışmaları vardır. Ve biz bütün bunları hizmet siyaseti anlayışıyla yapıyoruz.